Acımak karşınızdaki insanı alçaltmaktır. Sizin haddinize değildir Allah'ın kulunu aşağılarda görmek. Size haddinizi bildirir. Dün de öyle yaptı, bugün de öyle yapacak, yarın da. Çünkü eşitiz. Hala şu eşitlik kavramını maalesef ki anlayamıyoruz. Kadınları erkeklere ayırıyor, insanları. En basiti, çocuğum, kocam, babam, annem, kardeşim, benim kardeşim, benim soyadım, benim işim. Buyurun. Hemen M harfini koyduk ya, ego ile konuştuk. En baştaki ayrımlarımız bu. Anne kavramı değil, annem kavramının içine giriyoruz. Baba kavramı değil, babam kavramının içine giriyoruz. Yapmayın. İnsanlara acımayın. İnsanlara acıdığınızda onları aşağıda görürsünüz. Aşağıda gördüğünüz her şeyden de sınava sokulur. Oralardan hani sizin tabirinizle cezalanır. Benim tabirimle kuantumca kendimizi döver, döver, döveriz ta ki uyanana dek.